Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda sınıf arkadaşım var. <laughs> Bugün o size Minecraft oynayacak. İsmi Yavuz. Hemen Yavuz'un dünyasını oluşturalım.
Hello.
Yavuz dünyası.
Merhaba arkadaşlar.
Oluşturduk. Gel oyna bakayım Yavuz. Bu sefer güzel bir yerde doğacaksın sanki. <laughs> Bir de doğduğum yer. Hayır, kötü bir yerde doğmuşum. Evet arkadaşlar.
<laughs> Bilgisayar parçalarım burada.
Bugün sizlerle birlikte modlu Minecraft oynayacağız. Modu var. O yüzden farklı madenler falan çıkabilir. Monitör yapacağız. Belki yapabilir miyiz bilmiyorum. Birinci bölüm bu. Ağacın üstünde doğ.
Ağacın üstünde niye doğuyoruz?
Tamam. Benim sana öğrettiğim gibi. Arkadaşlar ikinci bölümde de ben oynayacağım.
Ben gitmeyebilirsem. <laughs> Ama gitsem de oynayabilirsin değil mi?
Aynen.
Dakikada bir video çekilmez ha, günde bir. Değil mi?
Aynen. Arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız
Bu kanala abone olup like atın.
hayır. 100 like gelsin.
Ne oluyor?
<laughs> 100 like gelirse ikinci bölümü gelecek.
Dur lan.
100 like.
Ben hemen
Gelmezse de başınız sağ olsun. Ama öyle yapma, ben öyle mi yapıyordum?
<laughs>
Lan yapma, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Şunu al.
deliriyorum. Şimdi çıkalım. Önce bir tane hatta dur lan.
Crafting table yapsana.
Unuttum bak onu. Lan.
Oğlum sağ tık yapacaksın. Sağ tık da yapacaksın. Sen bayağıdır oynamıyorsun herhalde.
Evet. Lan şunu da koysun.
Allah. Hayır, sakın yapma. Hayır.
<laughs>
Ha. Şimdi bir tane çubuk yap. Hepsini crafting table yapacak sandım. Sağ tıkla şöyle yapsana oğlum.
Hop şunu şurada koyalım.
Sen bayağıdır oynamıyorsun herhalde. Unutmuşsun iyice. Çubuk yap. Bir tane. Ha, tamam.
Hemen şuraya koyalım.
Da bir tane daha yap istersen.
Bir tane daha belki lazım olabilir.
Tamam. O odunları al.
Şimdi çıkacağım.
<laughs> Ya oğlum, sen bayağıdır unutmuşsun ya.
Hatta dur lan.
Çok unutmuşsun.
Hadi koy.
Lan.
Heh, koydum.
Şunları şuraya koyalım.
Bir kazma bir balta.
Lan koyulsun. Hop şunu alalım. Bir tane de balta yapalım. Ama Minecraft izin verirse.
Arkadaş 3 dakikada bir balta yapıyor.
Yap. Evet. Doğru. Lan!
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Lan! Hayır.
Şununla şunu al. Heh. Şunu al şunu. Koy onu.
Lan yanlışlıkla şey yapmışım. <laughs>
Ya of. Bak. Ne yapacağım biliyor musun? Heh, aynen işte.
E'ye basalım.
Tamam şimdi crafting table'ı al baltayla.
Niye balta düşüyor? Lan! Lan!
Ya oğlum.
<laughs> Ne oluyor?
Sağ tık yapmayacağım.
Lan!
Lan sağ tık yapmayacağım.
<laughs> Bu oyun.
Sonra tavukları öldür.
<laughs> Tamam. Köy mü lan o? Burada köy vardır herhalde.
Yoktur ya. Nasıl bir yerde doğdun?
Dur lan şuraya geleyim.
Şurada mantar dünyası var. Şura farklı bir dünya. Şurası da farklı bir dünya. Nasıl bir yerde doğmuşsun?
Oo. Ulala.
<laughs>
<laughs>
Maden iniyor.
Oo, ulala. Ben şunları kazanım.
3 tane topla.
Taş devri yaptı diyor ya Allah'ım ya. Lan yanlışlıkla.
Taş devrine geç.
Biraz şöyle. Şunu alayım neyse. Biraz da lan aldım. Nerede? Hop. Şimdi ben kömür bulmam lazım. Öbür madenden öbür madene geçtim.
<laughs> Bir tane kömür al bence.
Zaten onu yapmaya çalışıyorum. Ama bulamıyorum.
Bulursun.
Hadi bugün amacın kömür bulmak olsun.
Ne alaka?
İkinci bölümde ben demir bulacağım. Üçüncü bölümde başka madenler bulalım.
Ben gelirsem elmas bulmaya çalışayım. Çalışacak mı?
Elmas yok bu sürümde. Belki vardır da ben hiç bulmadım.
<laughs>
Katman kayasına kadar indim, her yeri gezdim, bir elmas bulamadım.
O sırada 1 milyar elmas. Dur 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 dur. O taş mı? Lan crafting table gitti.
E'ye bas, envanterdedir.
Buradayım, şükürler olsun. Değil. Dur.
<laughs> Tamam, yeni crafting table yaparsın. Uf, ne güzel buldum. Bir dakika, E'ye bassana bir, o maden ne? Uf, o madene bak be.
<laughs>
Arkadaşlar bugünkü madenimizi bulduk. İlk maden.
Değerli ilk madenim.
O madeni başka bölümlerde bulacaktık da neyse. Bir tane daha buldu lan.
<laughs> Bir de bir tane daha buluyormuşum.
İki tane buldun şu an.
O çok mu değerli lan?
Üçüncüyü bulaman herhalde.
Ne biliyorsun lan? Belki bulacağım.
Üçüncüyü bul, videoyu kapatıyor.
<laughs> Söz ver lan.
Yok, kömür bulursan kapatacağım.
Yok öyle.
Hayır, kömür bulursan kapatacağım. İkinci bölümde demir bulacağız.
Oğlum hava kararmaya mı başlıyor lan? Başlama başlama.
Hemen kömür bul.
64 tane şeyim oldu. Lan yarısına gelmiş.
Oğlum hemen kömür bul. Niye taş kazıyorsun?
<laughs> Oğlum bulayım diye. Dur yerlerde belki oluyor. Değil mi? Tamam. Bir tanesinin kazmadan öbürüne geçiyorum.
Oğlum niye taş kazmayla kazmıyorsun?
<laughs> İşte.
Oğlum alta kazsana, niye düz kazıyorsun? Oğlum sen bayağı unutmuşsun. Hiç oynamıyorsun herhalde.
Yo. Lan ne yapıyorsun?
İlk defa Minecraft oynuyormuşsun gibi.
<laughs> Yo.
Kaz da alta kaz kaz. Oğlum alta kazsana, ne yapıyorsun?
<laughs> Kafam karıştı bir anda.
Arkadaşlar galiba video bitmeyecek.
Evet bitmeyecek. Kaç dakika sürdü lan?
10 dakikaya yaklaştı.
9 dakika mı?
Aynen.
Kaç tane olacak? Acaba kaç?
10 dakikada bir kömür bulamadın be.
<laughs> Oğlum ne yapayım, bulamıyorum.
Belki bulursun. O kadar da zor bir maden değil.
Acaba şunu buluyorsam onu nasıl bulamıyorum?
Bilmiyorum. Artık. O sana kalmış.
Doğru, bana kalmış.
Oğlum bir kömür bulamadın ha.
Ben nasıl kaçacağım? Kaçmayacağım. Ben biraz deli.
Oo, sen bayağı var.
Allah'ım bir tane meşale yapacak dedik.
Hayır, meşale yapmayacağım. Kömür bulacağım sadece. Kömür bulduğumda videoyu kapatacağım. Ama video bitmeyecek herhalde.
Bir de 10 gün sürüyormuş.
Dur lan.
Bu arada hava kararmaya başladı.
Aynen. Arkadaşlar bu arada kömür bulmadan video kapanırsa kusura bakmayın.
Neden gitmem lazım?
Gitmem lazım. Neyse hadi. Bulursun hemen. Hemen bul da git oğlum.
Oh!
Bir kömür bulamadım be. Bence yukarı çık, başka maden bul.
Lan çıkamıyorum.
Lanetli bu maden.
<laughs>
Üstünü şey yap.
Ha! Sinir oluyorum.
Yani tamam. Şimdi bence ne yap biliyor musun? Şuraya git.
Koyun keseyim bence.
Hayır hayır hayır. Bak. İyi.
Oğlum Minecraft'ta bile hava kararıyor. Burada nasıl hemen kararmıyor?
Arkadaşlar bu arada asla bir game mode açmayacağız.
Ben her geldiğimde.
Aynen. Ne yap biliyor musun?
Lan!
Hayır, oraya git. Oraya sakın girme. Oraya finalde gireceğiz.
Aa!
Oraya final bölümde gireceğiz. Sakın girme. Sakın girme, sakın sakın. Lan sakın girme. Hayır yapma.
Girmeyeceğim.
Yapma.
Lan!
Sakın girme.
Ya hava karardı.
Oraya final bölümde gireceğiz.
Hava karardı.
Time set daha çek.
Nasıl lan?
Bir dakika ben çekeyim.
<laughs> Hadi başlayacağım şimdi.
<laughs> Lan. Nasıl yok?
Aa. Lan!
Bir dakika bir dakika. Nasıl yetkimiz yok lan?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Şunu açık yapsak. Yaralı dünyası başlat desek.
Lan zombi saldırıyor.
Lan hayır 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 hayır. Bir dakika. Zombi saldırıyor.
Ben de öldüreyim mi? Ben.
Tamam öldürürsün. 1, 2, 3.
Amına kodum.
Time set die.
Aa, gidiyorsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet oldu.
Gene kalksam.
Yarın geri gel, tamam mı? Hadi oğlum koş.
Tamam.
Anneciğim de vallahi kızar bana.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Uçabilirsem ulan.
Hadi çık. Hadi görüşürüz.
Montum nerede?
Arkadaşlar videonun ben devam edeceğim. Çünkü
Ben gidiyorum.
aynen gidiyor.
Ama bir gün
Tekrar gelirse.
ben de bilgisayara Minecraft yüklersem.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın yerine ben kömür bulacağım. İntikam zamanı. Ya ne intikam lan? Hemen benim kömür bulmam lazım. Acilen. Yoksa video bitmeyecek. Şöyle öldürelim şunu. İnek aldık. Hemen şey yapalım. Bir kömür bulmamız lazım. Hemen hemen hemen. Bu ne iş? Şöyle taş. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şu kömürümü değil. Arkadaşlar karanlık göremiyorum. Şöyle şöyle. Bu kömürümü yok. Oğlum ya buraya gelmiştik zaten. Bir dakika. Arkadaşlar bir kömür bulamadım ya. O ne lan? Oha ölüyor mu? Arkadaşlar ölüyoruz. O ne? Arkadaşlar canım az kaldı. Arkadaşlar o neydi bu arada? O neydi lan? Örümcek mi öldürüyordu bana? Hı, o örümcek miydi lan? Allah Allah arkadaşlar. Öyle zombi mi olur? Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Heh, tamam. Tamam. Arkadaşlar şöyle şöyle. Allah ölüyorum. Allah ölüyorum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ölmedim. Of ya çürük et var. Canımın dolması lazım. Yarım kalptim arkadaşlar. Bir kömür bulamadık ya. Kömür yüzünden. Hemen bir kömür bulmam lazım. Altıma doğru kazacağım, artık bulurum belki.
Şöyle gidelim kömürü. Aha arkadaşlar, kömür bulduk. Kömürü elimize aldığımızda. Evet, kömür. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız dediğim gibi 100 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.